9 puan veriyorum. Vermişim. 3000'lik bir makinamız var. Senin bir balık geçmişin var mı kardeşim?
Hala var.
Hala var mı?
Hala var.
Süper. Oltalardan anlar mısın?
Az çok.
Denk getirebilirsem çok yakınımda Savaş abi var. Savaş Dursun Balık Günlükleri. Ona da gidip soracağım. Böyle bir olta. Oltayı sırf tipini sevdiğim için aldım açıkçası. Ne kadar kaliteli olduğunu umursamadan aldım. Çünkü tipi 2011 pislik kıyafeti gibi görünüyor.
Evet. Hepimizin aldığı, giydiği.
Shock 5 böyle duruyor ve deneyimleyebilirsin.
Hemen deneyimleyeyim. Acayip.
Vurdu.
Vuruyor, geliyor.
Bunu Savaş abiye de denk getirirsem puanlatacağım. Sen de puanla bakalım.
Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Fiyat. Fiyat 563 TL.
Geçen hafta bir arkadaşımla Türkiye'deki fiyatlarıyla Temu'daki fiyatlarına bakmıştık. Balığa çıkmak için. Çok büyük bir uçurum vardı. 5-6 bin lirayla 500 lira civarında bir uçurumu vardı yani. Yine 500 lira ama.
563 TL.
563 TL. Ciddi ucuz.
Ha, bu ucuz.
8 puanı çok net var.
8.
Denemediğim için 8. Denesem, balığa çıksam 10 veririm bu arada.
Abi bence malzeme kalitesi çok iyi. Yani fiyatına göre
Bu fiyata böyle bir şey alabilmek zaten 10. Güzel de görünüyor. Hissiyatı da çok güzel.
hissiyatı çok iyi yani ben hani birkaç kere olta kullandığım için metal.
Evet. Plastik değil. Mesela şu üst gövdesi hariç plastik olur normalde.
Aynen.
Ya da böyle kötü metal olur.
Ama bayağı soğuk metal yani. İyi.
Evet.
Ben 9 puan veririm. Sen de 8.
Ben de 8 verdim denemediğim için.
Ha tabii evet.
2 levrek çeksem 11.